Cennette biz istersek gece olur mu?
Tabii ki güzel yüzlüm. Yani istediği an, istediği her şey oluyor. Normalde hafif flulanma şeklinde oluyor gece ve gündüz farklılığı. Genel olarak cennette. Ama istediğinde gece de olur, kar da yağar. Yani cennetin dışına da çıkabilir. Yani tamamen müminlerin isteğine bağlı. Gece istediği bütün bölge gece olur. Onun istediği bütün bölge. Alenen bildiğin gece olur yani. Yani aklından geçirmesi yeterlidir. Ama aklından geçirmediyken şöyle yani mesela biz kolumuzu kaldırmayı aklımızdan geçiriyoruz, kolumuzu kaldırıyoruz. Bir emir var mı? Var değil mi böyle? Bir, bir istemi var, samimi istemi var. İşte o tarz oluyor. Ve mesela yürüme kararı alıyoruz. Ve beden onu dinliyor. Bak kararı alan ruh, fakat beden bunu dinliyor. Et kemik bunu dinliyor. Bu çok büyük bir mucizedir. Yani bilimin asla uzaktan yakından yanaşamayacağı bir konu. Ruh diyor ki hadi yürü. Beden tabii abi diyor. Yani ruhun emrini nasıl dinler beden ya? Anında dinliyor. Karar veriyorsun tamam diyor. Çünkü o metafizik bir varlık ruh. Öbürü fizik bir varlık. Onun emrini derhal dinliyor. Cennette de karar verdin mi bir insan bir şeye, mesela yürümeye karar verir gibi anında olur. Ve gayet de makul görecek insanlar bunu. Yani çok mantıklı bulacaklar. Mesela dışarıda normalde şu an ışık yok. Ama bizim beynimizde ışık var. Bu çok büyük bir mucize. Mesela güneş ne kadar parlak, göz alıcı diyoruz, bakamıyoruz. Gözümüz kamaşıyor, neredeyse kör olacak diyoruz gözümüz, değil mi? Halbuki dışarıda güneşin böyle bir ışığı yok. Yani zifiri karanlıktır etraf. Ama beyin onu ışık olarak algılıyor. Algılama şekli öyle. Mesela dışarıda akıl almaz gürültü oluyor. Güneşte patlamalar falan oluyor. Oraya insan gitse çıt duymaz. Hiçbir gürültü duymaz. Ama normalde kulaklarını patlatacak kadar şiddetli gürültü. Ama başka bir beden için algı yoksa eğer, yani şu bilinç yoksa çıt yok, ses hiç duyulmaz. İstediği kadar ses dalgası olsun. Hiçbir şekilde duymaz. Koku en yoğun mesela zift, katran falan koksa, eğer algı yoksa hiç algılayamaz. Şuur yoksa. O vücudun algısı, yani vücut onu öyle algılıyor. Beyni, beyine ait bir şey bu. Yoksa dışarıda öyle bir koku olmaz. Dokunma duyusu da öyle, hacim ve büyüklük de öyle. Algıyla alakalıdır. Beyne göre büyük veya küçük oluyor. Beyin onu nasıl algılıyorsa ona göre. Mesela insan elli metre ileri gidiyor.
Bakla kadar falan oluyor koskoca adam. Kafanın içinde bakla kadar oluyor. Algı bu. Yanına geliyor, koskoca adam oluyor. Halbuki beynin içerisinde o. Aynı, aynı adam. Aynı adam elli metre geride olunca bakla gibi oluyor. Ufacık. Alice Harikalar Ülkesi'nde gibi.